Neco,
Efendim?
ben biraz kaçıyorum. Kolay gelsin sana.
Şey, geleceğim mi?
Ha geleceğim şu Efkar olayı gitsin.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor oğlum? Ne oldu? Manyak mısınız? Ne oluyor?
Ya ben fazla sevmiyorum Efkar ve şeyini de.
Neyi sevmiyorsun?
Yani rahatsız oluyorum biraz daha doğrusu.
Eee, tamamdır Çağlar.
Gelirim ben.
Tamamdır. Sorun olursa yazarsın.
Tamamdır.
Atakan. Çağ Çağlar'la git konuş, bir şeyler varsa ilgilen. Bilmiyorum, bir şey mi aklına geldi onu bilmiyorum. Kafasını dağıt onun. Böyle bir şey yapmaya hiç gerek yok aslında gençler ya. Tamamen çok yapıyorum yani. Boşu boşuna sadece üzüntüler ön plana çıkıyor. Belki dertlerinizi paylaşınca daha mutlu oluyorsunuz ama bilmiyorum. Yasin Kılavuz, Nece selamünaleyküm. Varsa bir kalbin pardon okudum. Enes Oz teşekkür ederim subscribe olduğun için. Hoş geldin.
Mert? Mert orada mısın?
Evet.
Ha, çektim sana. Ya sen bir
Mert.
Efendim.
Ben seninle üzülmeye hazır değilim oğlum. Ben senin ses tonuna gülüyorum.
Ben de üzgünüm abi ya.
Ne oldu anlat bakayım.
Ya dedem vefat etti.
Aa.
Maalesef. Bu sabah.
Başın sağ olsun.
Dostlar sağ olsun abi, teşekkür ederim. Ya şöyle söyleyeyim ben sana. Dedemin kasları çok gevşekti. Hani yürüyemiyordu. Zor yürüyordu diyeyim ben sana. Şu an, şu an bile anlatırken sesim titriyor ya. Beyler ben size şöyle söyleyeyim. Beyler kesinlikle kes, kesinlikle ve kesinlikle size ailenizden biri bağırıyorsa bir nedeni vardır. Hani sizin iyiliğiniz için bağırıyordur. Ben bile şu an dedemin ba- bana bağırmasını istiyorum. Hani abi benim bile dedemin bağırmasını istiyorum şu an bana. Hani öyle söyleyeyim ben size.
Abi kötüyüm ya. Cidden anlatırken bile çok zorlanıyorum ya. Üzgünüm. Ailemden biri vefat etti. Hani Necati abi bu kadar yeter mi?
Ha canım.
Zorlanıyorum biraz çünkü ya. Abi
Em,
üzgünüm ya. Çok kötü üzgünüm.
zorlanıyorsan hani daha kendin hani istemiyorsan vesaire sorun yok zaten.
Yok, devam edebilirsin şu an.
Em, şöyle ben de bundan yaklaşık bir sene önce anneannemi kaybettim. Ve hani em, ve hani şöyle benim hani anneannem şeydi böyle bir nevi benim annem gibiydi.
Allah rahmet eylesin.
İşte annem işe gitti falan zaman hani okuldan ben gidip eve geldiğimde anneannem falan kapıyı açardı. Hani yemek falan hazırlardı yok. Yani böyle beraber yaşardık yani. Eee, yaklaşık bir iki üç hafta yoğun bakımda eee, yattı. Ondan sonra e, vefat etti haberi geldi. Ben çok çok seviyordum. Böyle baba şey anneannemin bir huyu vardı.
Ya abi.
Eee, yani ben o kadının eee, kaç sene beraber kaldım, kaç sene beraber oldum. İşte bana işte yemek hazırlardı. Hani küçük çocuğum yaramazım yani böyle saçma sapan şeyler yapardım falan. Ben o kadının sadece bana değil genel olarak hayatında da etrafına da o kadını ben gördüğümden tanıdığımdan beri bir kişiye bağırıp sinirlendiğini görmedim. Ne olursa olsun.
Tamam abi ama bak sana şunu söyleyeyim.
Melek gibi kadındı, melek gibi.
Aynen bütün herkes melektir. Beyler ben size şunu söyleyeyim. Allah sizi yarattı. Bir günde öleceksiniz yani. Topraktan geldiniz, toprağa gideceksiniz. Zorundasınız. Hani hani şunu size söyleyeyim. Ee, hani ölmeyeceksiniz diye bir şey yok. İlla bir gün öleceksiniz. Mesela bile yani Allah korusun şu an bile aynı günde deprem olacak, hepimiz ve vefat edebiliriz bile. Abi ben size onu söyleyeyim. Hani ben seni severek izliyorum. Kötü günümde yani arkadaşlarım yanımda olunca biraz da kendimi iyi hissediyorum. Vallahi seviliyorsun abi ya.
Eyvallah.
Benim diyeceklerim bu kadar abi. Benim kötü günümde hani ne yirmi dört saat yayında şey nasıl desem size e, nasıl ne diyecektim? Hani bugünlerde bütün ailenizin yanında olun. Onları sevin, sayın. Hani bir nedeni vardır size bağırıyorlarsa ben size onu diyeyim. Abi.
Mert kaç yaşındasın onu da söyle bir.
Abi on bir. on, on on bir diyeyim ben sana.
Abi.
Tamam, çoğu kişiye bu cevap olmuştur zaten.
Abi kalabilir miyim?
Ha canım.
Yoksa inebilir miyim? İzin varsa kalayım.
Ya sorun yok. E Yani sadece şu anda işte diğer arkadaşlar vesaire geldiğinde e, şey olmasın, sıkıntı olmasın Mert'cim.
Tamam. Tamam.
E, kalmak istiyorsan kal. Fakat e, diğer arkadaşlar gelince de şey falan derse sıkıntı.
Tamam.
Hani abi ben de kalayım vesaire. Hani kalacaksan da kimse konuşmasın. Çektiğimiz.
Tamam. Ben miki kapatıyorum o zaman abi.
Tamam, tamamdır.
İzin verirsiniz.
Tamamdır yavrum.
Tamam. Beyler kendinize çok iyi bakın. Dediklerimi unutmayın. Bir tarafa yazın ben size.
Aa, eyvallah. Şey, benim şöyle bir olay oldu. Benim e, ailevi birkaç sıkıntım vardı işte ayrılma falan. Bundan yaklaşık dört beş sene önce sanırım. Ee, şöyle diyeyim hacı, benim iki sınıftan konuştuğum, ben iki sınıftan beri konuştuğum bir kız vardı. Adı neyse, adı söylemeyeyim hacı. Çok aramız iyiydi, muhabbetimiz vardı. Ee, ben liseye geçmeden önce geçmeden önceye kadar bağlantımız kopmuştu. İşte başlarında tekrar bağlantıyı sağlamıştım. Telefonla konuşuyorduk, makaralaşıyorduk. Benim e, aile ayrıldı, e, boşandılar. Ben hani çökmüştüm. Hani o yaşıma göre çok kötüydüm. Hani ne yapacağımı bilmiyordum çünkü babam tarafımızdan sokağa atılmıştık. Ben, kardeşlerim, annem. E, adam bizi bildiğin sokağa atmıştı. Zar zor toparladık. O günlerinde benim yanımda oldu. Benimle ilgilendi, sohbet etti. Bayağı iyiydi aramız. Hani öyle böyle değildi. Ee, bu bayağı bir ilerledi ilişkimiz işte. Çok güzel gidiyordu her şey. Ee, benim bu ailevi olaylarım ciddileştiğinde ben şey yaptım hacı. Ee, benim on yıllık bir kardeşim vardı. Hani on yıl yani bayağı bir iyi bir dostum, ahbabım vardı. Güvendiğim tek kişi diyebilirim. Ee, benim bu ailevi olayla ilgilenirken ben böyle bıraktığımda hep o kardeşime emanet ederdim. Dedim kanka dedim bak benim böyle işim var buraya gitmem lazım sana emanet dedim. Gün işte hacı tekrar gitmek zorunda kaldım. Bir yere e, Bursa'ya gittik. Mecbur. Ee, dönüş zamanım normalde belliydi ki erken döndük. Can atıyordum çünkü çok özlemiştim sevgilimi. Fazlasıyla özlemiştim. Ee, bu geldim hani sürpriz yapmak istiyordum. Bana geldiğimde bir arkadaşımla konuştum. Bana işte şey demişti. "E, senin işte o arkadaşın emanet ettiğin çocuk durmadan o kızla çok yakınlar vesaire vesaire demişti. İnanmak istemedim ilk başta. Şu anda şuradalar demişti. Tamam gidelim yaptım. Hacı gittim e, gördüm hani yani o, o kadar zamandır güvendiğim tek insan benim <laughs> sevgilimle beraber yan yanalar, ele tutuşuyorlar. Yani çıkıyorlar acı. Sonradan öğrendim bunu. Yani çok kötü olmuştum. Ee, zoruma gitti fazlasıyla.
Gidip karışamadım da bir şey de diyemedim. Ee, çünkü kız mutluydu. Mutlu olması inan bana o kadar çok iyi gelmişti ki mutluluğu benim için apayrı bir şeydi. O günden beri hiçbir kızla çıkamadım. Kızı sevemedim. <sighs> Bir dakika.
Tamam tamam, zorlama kendini.
Kusura bakmayın.
Yok yok, zorlama zorlama kendini.
Bazen çabuk şey oluyorum ya. Ah, hala dönse hala severim ya. Şu an bile gelse inan onun onu sevdiğim kadar kimse hala sevemedim. Size teşekkür ederim.